Orantı özelliğini kullanırsak bayanların toplama oranı üç bölü yedi olduğu için üç K bayan varsa yedi K toplam var diyebiliriz. Buna göre erkekler ile bayanları yazacak olursak burası üç K ise erkeklerin sayısı dört K olacaktır. Toplam yedi K olduğu için. Gruba on erkek gelirse artı on diyoruz. yirmi tane bayan gelirse artı yirmi diyoruz. Grubun yarısı erkek oluyor. Grubun yarısının erkek olması yarısının bayan olması demektir. Yani erkek ve bayan sayıları birbirine eşit oluyor. Öyleyse bunları toplar ve birbirine eşitleriz. dört K artı on eşittir üç K artı yirmi. K'lar bir tarafa toplanırsa K değeri buradan on olarak bulunur. Gruptaki kişi sayısına baktığımızda yedi K demiştik. K'ya on verirsek yetmiş kişi olur. dört günü bu şekilde gösterelim. Eğer birinci günden başlarsak öncekinin yarısı kadar olduğu için hep kesirli ifadelerle uğraşacağız burada. Kesirlerle işlem yapmak istemiyorsak ters sırada gidelim. Yani son gün, buradaki dördüncü gün x kadar alacaksa madem bir öncekinin yarısıysa bu da onun iki katı olacaktır. X, iki x, dört x, sekiz x olacaktır. Gerçekten baktığımız zaman dört x sekiz x'e göre yarısıdır. Bu da yarısıdır. Fakat tersten baktığımızda herhangi bir kesirli işlem yoktur. üç günde toplam iki yüz seksen gram ilaç tüketiyor. Öyleyse şunların toplamının iki yüz seksen olması gerekiyor. sekiz, dört daha on iki, iki daha on dört. on dört x eşittir iki yüz seksenden on dörde böldüğümüzde x değerini yirmi gram olarak bulabiliriz. Dördüncü günde aynı düzende tüketirse zaten burada x bulunmuş, otomatikman yirmi gram olacaktır. Kesir problemini kesirli işlem yapmadan, kesir kullanmadan pratik yönden yapmak için paydaları kullanıyoruz. Paydalarımız sekiz, dört ve ikidir. Çarpımları altmış dört yapar. Dolayısıyla toplam kirazı altmış dört x olarak belirleyebiliriz. Yani altmış dört x kasa kiraz vardır başlangıçta. sekizde üçü birinci kalite. Burası birinci kalite, burası da ikinci kalite olsun. sekize böldüğümüz zaman sekiz x, üç ile çarptığımızda da yirmi dört x yapar. Yani birinci kalite olanlar yirmi dört x, geriye kalanlar da çıkardığımız zaman kırk x olacaktır. Aşkın ayrılan birinci kalite kirazların yirmi dört x'in bir bölü dördünü, dörtte biri bunun altı x yapar. İkinci kalite kirazların yarısını, kırk x'in yarısı da yirmi x yapar. İkisinin elindeki kasa farkı kırk ikiymiş. Yani yirmi x ile altı x'i birbirinden çıkartırsak on dört x yapar. Buradan bu da kırk ikiye eşit olur. on dört ile kırk ikiyi sadeleştirdiğimizde x değerini üç kasa olarak buluruz. Başlangıçta kiraz miktarı kaç kasadır? Biz buna pratik olarak altmış dört çarpı x demiştik. X yerine üç yazarsak yüz doksan iki kasa yapacaktır.
Soruyu açıklamak için bu şekli kullanalım. Eğer biz bunu sekiz değil de dört parçaya bölmüş olsaydık, orta noktası burası olacaktı. Bunun dörtte birini kestiğimizi düşünelim. Dörtte biri kesildiği zaman, şu parça silindiği zaman üç tane parça olacaktır. E bunun da orta noktası şurası olur. Kırmızı ile mavi arasındaki parçaya baktığımızda bu dört parça dediğimizin yarısı kadardır. Yani şu sonuca ulaşıyoruz. Ne kadarlık bir oranda parça uçtan kesersek orta nokta bunun yarısı kadar kayıyor. Bu parça bunun yarısıdır. Dolayısıyla bir telin ucundan bir bölü sekizi kesilirse orta nokta bir bölü on altısı kadar kayacaktır. X uzunluğunun bir bölü on altısı on iki santimetre oluyorsa X buradan on altı çarpı on iki olarak bulunur. O da yüz doksan iki santimetre yapar. Kabın boş ağırlığı bir birim olduğunda toplam ağırlık kabın ağırlığı artı içinin ağırlığı olduğu için aynı cinsten bunun on katı olacaktır. Yani x bölü x artı on x diyebiliriz. Bu içinin aldığı ve içi dolduğu zamanki ağırlığı. Kabın yarısı dolu iken yani şurada on x'in yarısı olan beş x olacaktır. Kabın ağırlığı yalnız değişmez. Artı x diyoruz. Eşittir on iki kilogram. altı x eşittir on iki olduğu için x değeri buradan iki olarak bulunur. Kabın boş ağırlığı x iki kilogramdır. Kabın ağırlığına A diyelim. Yarıya kadar dolu olduğunda yarı hacim x olsun. Yani toplam hacim iki x. Şimdi B ağırlığı dediğimizde şuradaki x miktarıyla kabın ağırlığının toplamıdır. X'i buradan yalnız bırakacak olursak B eksi A yapar. Kabın alabileceği toplam miktar soruluyor. Yani iki x. iki ile genişletirsek bunu iki B eksi iki A olur. Boş kabın ağırlığına burada x diyelim. Eğer içi dolu olursa içine alacak miktarı da üç y diyelim. üç eşit parçaya bölüyoruz. Kabın tamamı dolu iken ağırlığı E. Yani E dediğimiz x artı burada üç y'dir. üçte biri dolu iken F, yani şuraya kadar dolu olduğunda F dediğimiz yine burada x olacak. Ancak bir tane y olacaktır. Boş kabın ağırlığının E ve F türünden değeri isteniyor. Öyleyse x'i bulmamız gerekiyor buradan. X'i bulmak için y'leri yok edelim. Her iki tarafı burada üç ile genişletiyoruz. Sonra taraf tarafa çıkartalım. Burada E var. X artı üç y. Burası üç F yaptı. Burası da üç x artı üç y. Çıkardığımız zaman bunlar gitti. X eksi üç x'ten eksi iki x. Diğer tarafta da E eksi üç F var. Eksi ikiye böldüğümüzde eksiliği de bunların yerlerini değiştirecek şekilde yer değiştirirsek burada x dediğimiz değer E eksi üç F değil üç F eksi E değerinin yarısı olacaktır.
Günlere göre yazalım. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün ve dördüncü gün olsun. İlk gün x adet satış yaptıysa iki ile çarpıyoruz. iki x. Bunu iki ile çarpıyoruz. dört x. Daha sonra da iki ile çarpınca sekiz x olacak. Bunların toplamı altmış adetmiş. iki, üç, yedi, sekiz daha on beş. on beş tane x eşittir altmış olduğundan ilk gün yaptığı satış dört olacaktır. İkinci gün yaptığı satışı soruyor. iki ile çarparız, sekiz olur. Doğru cevap A seçeneğidir.